Efsanenin şampuanıyla sen de efsane ol. Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı.
Vole ekranlarından bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Clear'ın sunduğu Tatava bir kez daha karşınızda, dop dolu bir program. Bomba gibi bir gündem. Süper Lig'de heyecan devam ediyor. Enteresan sonuçlar var. Trabzon aslında uzun zaman sonra tökezledi. Ama arka tarafta Fenerbahçe, Galatasaray yine puan kayıpları. Beşiktaş biraz kafasını doğrultur gibi oldu. Beşiktaş'ı konuşacağız, özellikle Önder Karaveli ve önümüzdeki haftalarda Beşiktaş'ta neler olacak ama bir yandan da Galatasaray ve Fenerbahçe'de de neler yaşanacak? Bence o tarafta büyük merak konusu. Ee, Konya'nın, Başakşehir'in e, kazandığı hafta Alanya sansasyonel bir galibiyeti var. E, puan cetveliyle başlayalım istersen.
Trabzonspor'u ayır, dengeli bir lig var. Yani bir tane Bayern Münih var. Gerisi <laughs> gerisi Almanya Ligi gibi yani.
Evet. Bayern Münih ama bayağı öncenin Bayern Münih gibi yani. Şimdi gene son senelerde Leipzig Dor- şey Dortmund zorluyor falan ama büyük dominasyon oldu.
Şimdi Trabzonspor'u ligde Trabzonspor'u ligde saymayalım. Ee, bugün Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın şampiyonluk yarışlarında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Tarihin en çılgın ligi deriz değil mi? Tabii. Ee, ki Fenerbahçe'nin e, dün akşam
Ama Trabzonspor olduğu için e, üstünlerinde bir de Trabzon olduğu için o. Yani mesela bu kadar açık farkı başka bir Anadolu takımı yapsak hala iddialı ol, olunabilirdi ama Trabzonspor olduğu için bir yani şampiyonluk yarışında yoklar bizimkiler, onu söyleyelim yani.
zaten mental ve sahadaki vücut diline, enerjiye baktığında da onu görüyorsun abi. Yani hani e, Fenerbahçe'de de Galatasaray'da da yani hani böyle bir isyan isyan fitilini ateşleyen oyuncu yok gibi geliyor abi bana.
Abi şimdi Trabzonspor bak, Trabzonspor kaybetmiş değil mi? Kaybetmiş yani. Trabzonspor kaybetmiş değil mi?
Hı hı.
Kazanman lazım abi.
iki iki daha dört.
Kazanman lazım. Biri seksen beşten sonra kazanabildi.
Hı.
Diğer ikisi de kaybetti abi. Ondan sonra diyorlar ki yetiştik, geliyoruz. Yakaladık. Nereye yakaladın abi? Trabzonspor'a bir tane eleştirim var. Asıl mağlup olunca kasket takın abi. Yani öyle her galibiyette kasket sonrasında ol, olmaz. O doğru değil yani. Onu özellikle söyleyeyim.
Trabzon Antalya e, karşısında bekliyor muydun böyle bir sonuç? Antalya bu arada çok iyi oynadı ya.
Antalya'da şöyle, ben bizim tahmin programımız var, Tutturanlar Kulübü.
Hı hı.
Orada ben söyledim, ben Antalya'yı anlamadım diye. Et mi balık mı çözemedim. Çok rahat kazanır dediğim maçları kaybediyor. Ee, ya bunu kazanırlar, kazanamazlar dediğim maçları kazanıyor. O yüzden ben bu maça bir tahmin yapmak istemiyorum. Trabzonspor iyi oynamıyor ama Antalya'nın ne oynadığını bilmiyorum demiştim. Kendi içerisinde çok istikrarsız bir takım demiştim. Maç maç çok istikrar, istikrar problemi yaşıyor diye.
Maçın fotoğrafı nasıl peki sence?
Ama muhteşem bir üç dört üç işte. Vitor Pereira izlesin, örnek alsın.
Tabii. Bence de.
Çünkü niye? İki tane kanat oyuncusu var. Kanat. Bildiğin kanat. Sol ayak, sol kanatta sol kanat oyuncusu Güray. Sağ kanatta sağ kanat oyuncusu Bünyamin.
Üç tane tamamen net stoper ki biri sol ayaklı. Ee, ortada da iki tane şey. E, birisi pasör Poli, bir tanesi de koşucu ve gene pasör Fred. Ama asıl öndeki üçlü müthiş oynadı.
Abi şeyde
Gaça'yla şey Doğukan çok çok iyi top oynadı. Çok pozisyona girdiler. Abi şeyin farkı şu Trabzon'un. Bak Trabzon bu kadar kötü oynarken bir sıfır öne geçti. Maçta iki iki bitiyordu. Ve de Nwakaeme yoktu.
evet sakatlanarak çıktı.
O yüzden adamlar iyiler. Yani o yüzden liderler. Çünkü ön taraftaki oyunculardaki kalitesi çok yüksek. Geleni atabiliyorlar yani. E Fenerbahçe maçında işte durum üç iki diziyle vuracak, vuruyor topu, atıyor yukarıya. Olmaz abi.
Abi tabii maç başında Djaniny sağda başladı. Sonra Nwakaeme çıkınca sola geçti. Sonra e, Cornelius çıktı, ortaya geçti.
Abi Nwakaeme ve Abdülkadir, Nwakaeme ve Abdülkadir'in ömrünün olmadığı maçta
Her yerde oynayabiliyor da bir, yan, bir yandan. Çözüm üretebiliyor hoca.
gene maç iki iki bitiyordu yani. Geldi oraya yani. Fener'de yani ben Rıdvan Hoca'ya katılmıyorum. Çok kaliteli bir kadrosu var.
Ne konuda?
Hocası yaramaz diyor. Ben iyi bir kadrosu olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Yani çok kaliteli bir kadrosu olduğunu düşünmüyorum.
Kadronun kalitesinde mi problem var yoksa oynatılmak istenen futbolun e, futbola uygun olmayan bir seviyeden bahsediyoruz?
Valla dört bu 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 şimdi bu kadro yapısına en uygun oyun sisteminin dört üç bir iki, dört üç bir iki veya dört iki üç bir olduğunu söylüyor Rıdvan Hoca.
Bana daha yüzde elli elli gibi geliyor.
Ben her ee, şartta öyle bir santraforun olmadığını düşünüyorum. Bir kere bu takımın santraforu yok.
Yok.
Yani skoreri yok. Yani şimdi Fenerbahçe'nin stoperleri Tisserand dışında çok golcü stoperler değil. Tisserand'a da golcü stoper diyemeyiz. Dört tane stoperin içinde en golcü stoper Serdar Aziz'dir. Yıllık ortalamaya baktığında yıl ortalaması da ikidir onun. Orta saha oyuncularının defansiflerinin hemen hemen hiçbirisi gol atamaz. Yani Crespo'nun ben belki bir tane daha atar, iki golle bitirir. Gustavo iki tane bitirir maksimum. E, Sosa iki golle bitirir maksimum penaltı hariç. Yani penaltı at, atıyor, o da bir tanesi penaltı olur. Efendim Zayt, hani daha sekiz numaralara geçelim. Zayt kaç gol atar abi? Yani süper golcü bir oyuncu değil. Mert Hakan desen öyle. Yani bir Selçuk Melo dönemin golcülüğünü yakalanamazsın. O zaman senin takımında golü kim atacak? Bu sene normal kariyeri beklentilerinin çok ötesine giden Mesut var. İrfan atabilir. Başka? Yani Rossi golcü değil. Kanatta oynatabileceğin. Ferdi çok golcü bir oyuncu değil. Osayi hiç değil. Golü kim atacak abi? Santrafor eksik, santrafor eksik, santrafor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Cornelius atıyor mu?
Atıyor. Canini atıyor mu? Atıyor. Nwakaeme atıyor mu? Atıyor. Abdülkadir de başladı atmaya. Atamıyordu, atıyor artık. E Bakasetas da atıyor abi. Yarın sıkışırsan Hamşik de atacak. Gervinho da atıyordu. Şimdi gitti, yerine gelen de atacak.
Abi olay ama ben sadece e, orada bir santrafor profilinin eksikliği
Santrifor profilinin eksikliğinden bahsetmiyorum. Tam aksine.
değil.
Diyorum ki senin skor üretecek oyuncu sayın az. Skor üretecek oyuncu sayı az olan takım şampiyon olamaz.
Abi biraz ama onu biraz sistem de oyuncuları parlatıyor, skora yaklaştırıyor. Yani oradaki bence Trabzon'da homojen dağılmasının sebeplerinden bir tanesi de saha içindeki top paylaşımının e, daha çalışılmış bir düzen içerisinde gidiyor olması. Yani şimdi mesela Nuri Şahin'in üçlü tercihini Vitor Pereira ile karşı ben de aynısını düşünüyorum. Yani Vitor Pereira'nın yerinde olsam ben o Antalya'nın düzenine oturup takıma izletirim. Yani öyle bir fark var orada. Ama e, şimdi Antalya'nın doğru yaptığı şeyler abi doğru koşular doğru yapılıyor.
Antalya'nın sol bekini,
Paslar doğru paylaşılıyor. E, doğru yardımlaşma. Şimdi Fenerbahçe'de e, bunların hepsinin aslında altında bence biraz hocayla olan iletişim ve ona duyulan inanç da var. Ben Fenerbahçe oyuncu hocaya inandığına inanmıyorum.
Antalya'nın sol kanat oyuncusu Güray,
Öbür tarafta Nuri'ye sarılan adamlar var abi.
sol kanat oyuncusu Güray ile Bünyamin'i yarın Fener'e versek değişir mi bir şey? Değişmez.
Değişmez.
Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Trabzonspor gibi takımlar sana savunma yapmazlar. Antalyaspor gibi takımlar da savunma yapmayan takımlara karşı da bir görelim. Yani bu dizilişi bir de sana savunma yapan takımlara karşı görelim.
Hı.
Ama Fenerbahçe'ye genellikle takımlar savunma yaparlar. Sen de savunma yapan takımlara karşı çok fazla gol yeteneği olan adamlarla oynamalısın. Yani senin Fenerbahçe tarihinde de böyledir zaten. Yani Rıdvan, Oğuz, Aykut, Hasan'dır. Kayt, Sov, Webo, efendim işte Emenike'dir. Nobre, Alex, Anelka'dır. Niang, Alex, e, Lugano'dur mesela. Hani golcü stoper. Efendim ee, Hooijdonk, Hooijdonk, Nobre gene yarısından, devrenin yarısında. Tuncay, Alex'tir. Tuncay, Serhat, Revivora, Pajic, Kenneth Anderson'dur. Yani ne kadar çok skor üretebilecek adamın fazlaysa o kadar çok şey olursun. Şampiyonluk yarışında olur Fenerbahçe. Şeyde mesela Bayern Münih dünyanın en iyi santraforuna sahip. Ama yani yanındaki adamlar Sané, Gnabry, efendim işte Müller, e, bun, bunlar da çok net gol atabilen adamlar.
Müller oynuyor.
Yetmiyor. Goretzka katkı verebiliyor skora. Yetmiyor. İşte şey katkı verebiliyor. Sabitzer katkı veriyor. Yetmiyor efendim Coman katkı veriyor. Ee, o zaman öyle şampiyon oluyorsun. Yani ya da tam tersine santrafor olmayan bir takım var. Manchester City.
Ha, o Manchester City örnek vermek biraz ayıp bizim takımlara karşı da onu vermeyelim.
Efsanenin şampuanıyla sen de efsane ol. Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı.